Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün e, full body antrenmanı yapacağız. E, yalnız bugün karın çalışmayacağız. E, çünkü olabildiği kadar üst postüre ağırlık vereceğim bugün. Yani e, göğüs, sırt, omuz, arka kol ve ön kol olarak. E, lastikle yapacağım. Yani terabantla yapacağım. Direnç bandıyla yapacağım. O yüzden e, çok fazla kasmaya da gerek yok. Sizin için e, sıkılaşma egzersizi olacak. Yani kollarımı büyüteyim gibi bir durum değil. Sadece kollarda hafif sarkıklık varsa, güçsüzlük varsa bu gerçekten iyi bir antrenman olacaktır sizin için. Ee, hazırsak başlayalım. Hafif bir esneme yapalım tekrardan. Bacakları aç iyice. Evet. Şuraya doğru bir gel. Evet. Bekle. Arkaya doğru bir gel. Kollarını iyice uzat. İyice uzat. Evet. Şimdi aç bacaklarını iyice. Tekrardan sağ bacağını kitle. Evet. Aynı şekilde sol bacağını kitle. Sağ bacağını iyice ger. Şimdi aynı şekilde sağ bacağını, dizini yere doğru. Aynı şekilde dizini yere doğru. Gayet iyi. Şimdi kolunu, sağ kolunu iyice bir ger. Aynı şekilde sol kol. Gel içeri. Yukarıya doğru. Öne doğru. Evet arkadaşlar. Şimdi göğüs antrenmanıyla başlayalım. Şimdi e, bütün hareketleri birer set olarak geçeceğim. İlk önce göğüste üst göğüsü bir e, yapalım. Bunun için tabii ki de çok temel bir egzersiz olan e, şınav egzersizini yapacağım. E, mutlaka kollar omuz genişliğinde olacak. Bacaklar kilitli. Hadi sekiz tane çıkartıyorum. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz şeklinde egzersizini bitir. Bunu evde üç çarpı sekiz şekilde yapabilirsiniz. Şimdi fly hareketiyle devam edeceğim. Dumbbell fly, makina fly biliyorsunuzdur salonlardan. Ben bunu terabantla yapacağım. Evet, sırtımdan doladım. Direnci arttırmak için kuvveti bir gıdım daha arttırabilirsiniz şunu. Sarabilirsiniz daha doğrusu. Hazırsak başlıyorum. Evet. Tam sıkıştırıyorum. sekiz tekrar. bir, iki, tam aç. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde hareketini bitir. Bu fly hareketi, e, bunu da üç çarpı sekiz şeklinde yapabilirsiniz evlerde. Şimdi göğüsü bitirdim. Pump yaptım göğüsle. Sonra açma hareketini yaptım. Şimdi sırta geçtim. Sırtta e, şunu göstereceğim. E, iki row hareketim var zaten. İki çekme hareketim var. Bunu side row şeklinde yapacağım. Oturduğum yere. Evet. Hazırsak başlayalım. Dirsekler e, olabildiği kadar oynamaz. Oynamazsa daha iyi olur diye düşünüyorum. Çünkü dirseklerin alınca omuzlar çalışıyor. Benim amacım sırtı çalıştırmak olacak. Evet. Olabildiği kadar karna doğru çekeceğim. Hazırsak başlayalım. sekiz tekrar. Hazır. bir, iki, üç. Sırtını iyice sıkıştır. Çektikten sonra sırtını sıkıştır. Ve bırak. Hadi. Son dört. Son üç. Son iki. Son bir. Son tekrarda sırtını iyice sıkıştır. İyice gel. Ve yavaşça bırak. Evet. Bunu evde üç çarpı sekiz şeklinde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi e, kanat egzersiziyle devam edeceğim. Sağ kol dirseklere yakın. Hazırsak başlayalım. Evet. bir, iki, üç, dört, sekiz tane. Hadi beş, altı, tam çek. yedi, bekle, sekiz. Hadi bir tane daha yap. Tam sıkıştır ve dokuz. Bırak. Şimdi sola geçtim. Hazırsak başlıyorum tekrardan. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sıkıştır. Yavaşça bırak. Evet arkadaşlar, göğüs ve sırt egzersizini bitirdim. Şimdi e, ön kol, pardon, şimdi omuz egzersizine geçeceğim. E, klasik, standart bir hareket. Yan açış hareketiyle devam edeceğim. Omuz genişliğinde bacaklarımı açtım. Hazırsak başlayalım. sekiz tekrar çıkartacağım. Hazır. Burundan nefes al. Ağızdan ver. Başlayalım. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bekle, bekle, bekle ve sekiz. Evet arkadaşlar, bu hareketi üç çarpı sekiz şeklinde yapıyoruz evlerde. Yan omuz çalıştırıyor. Medial deltoidleri çalıştırıyor. Şimdi ön omuza devam edeceğim.
Omuz genişliğinde açtım tekrardan. Evet. Öne doğru. Hazır. sekiz tekrar yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bekle. Sıkıştır iyice, sıkıştır iyice. Yavaşça bırak. Evet arkadaşlar, bunu aynı şekilde standart olarak üç çarpı sekiz şeklinde yapıyoruz. Şimdi ön kol ve arka kol kaldı. İki ters kas grubu, bir ön bir arka. Şimdi önde başlayacağım, arkayla bitireceğim. Hazırsak başlayalım. Evet. Dik dur. Mobiliteni düzelt. Hazırsak başlayalım. Dirsekler kapalı. sekiz tekrar ama yavaş şekilde kasılacak kaslar. Hazırsak başlıyoruz. Bekle. bir, iki, hisset ağrıyı, kas liflerini hisset, iyice hisset. üç, dört, beş. İsterseniz açıyı şöyle daha iyi yakalamanız açısından. Hadi son dört, üç, iyice sık. iki, son iki tekrar. O yüzden bekle biraz. Bekle. Evet. Son tekrar. Hazır. Sık iyice, sık iyice. Bekle, yavaşça bırak. Evet. üç çarpı sekiz şeklinde ellerimizi yapıyoruz. Şimdi son hareketim. Son kas grubu trisepsler. Arka kol yani. Bunda da temel bir egzersiz var. Diğer geçmiş derslerimde yapmıştım. Dips hareketi standart bir harekettir. Ee, trisepsin hemen hemen üç başlığını çalıştırır. O yüzden bu hareketi seçtim. Triceps hareketi olarak. Hazırsak başlayalım. Evet. sekiz tekrar. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci tekrarda trisepsini iyice sık, arka kolunu iyice sık ve yavaşça bırak. Evet arkadaşlar, bugünkü dersin sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, sporla kalın, hoşça kalın.